Merhaba arkadaşlar. Bugün Gus oynayacağız. Bir tane arkadaşımın hesabına girdim bir maçlık oynayıp çıkmak için. Hemen bu maçı kazanalım, çıkalım.
The portal's open. Let's go.
Valla kostüm çok kötü bu arada, size göstermek için. Gus'un normal halinin kırmızı hali gibi, yani boyanmış gibi sadece. Daha iyi kostümleri var. K olsun işte, uzay canavarı mı ne o. Onlar daha güzel bence. Tabii yine renkler ve şeyler tartışılmaz. Kimisi de bunu çok beğenebilir.
Let's get this done quick.
Hemen şunu alalım.
Another mission.
Buraya gelin de beni kesmesinler. Ya Gus'ta arkadaşlar 4 olmak önemli sadece. 4'ten sonrası çok kolay zaten Hero'da. Önce bir 4'e kasmanız lazım. Benim red'i almış olabilirler bu arada.
Someone called me a duke in one of those dimensions.
Umarım almamıştır.
Really?
Almamışlar. Güzel. Ya 4'e bakın. Çok fazla pozisyon olmadığı sürece 4'ten önce bir makarası yok zaten. Mid oynuyorsanız taş var zaten. Taşla bir şeyler yapılabiliyor. Onun için jungle'da yani kesinlikle 4 yani. Başka bir olayı yok. Beni öldürttün. Neyse küçüğümü aldım en azından. Red'imi alamasam da. Hı, öldüm. Yani kanka buraya doğru kaçmanın ne amacı var ki? Yani hiç gerek yok. Öldün zaten kesin. Dümdüz başka bir yere kaçsana. Bak gelip benim oyunumu piç ettin. Ya dümdüz hiçbir şey yapmayıp zaten ölecek. Şuraya doğru falan kaçsa en azından 4 olacağım. Sonrasını toplarız. Şimdi ben 4 olana kadar oho. Adam 1.5K olmuş.
Perilous place.
1.600.
I can smell it in the air.
Ya Rabbi sabır ya. Yine başladık bak. Ya misilleşme Franco da ilk defa kardeşimden görüyorum.
Quick enough.
Yeni bir meta olabilir. Kardeşim meta kırıcı. Kendi metasını yaratmış da olabilir. Ben skill atamıyorum. Heh, güzel. Bunu da kestik. Turtle'ı almak istiyorum ya. Gelin Turtle'ı alalım. Çekin biraz bu tarafa.
İyi biraz topladık bakalım hemen. Eh, idare eder. O adam Blue'suna gider bence.
Where's my home?
Yani Red'ini alabilirim aslında.
Oh, it's in Dimension 1561.
Ha, Red'i çıkmamış ki daha. Frank ultin var, saldır. Oğlum saldır. Ya o kanka. Şu kulenin altına yürüyüp sadece ulti tuşuna basacaksın. Çok mu zor ya? Gidelim red'i alalım. Bir de Gus'ta geriye düşmek de aşırı kanser ya. Bir de pikleri de iyi olmuş. Kajı almışlar. Akayı falan almışlar.
Check out the dimensional rift's here.
Yani bu maç bir daha düşersek kaybederiz direkt.
They can tear through space.
O yüzden düşmeden oynayalım. Kanka misilleme alırsan sabaha kadar ölürsün. Sabaha kadar. Yani yapabileceğin hiçbir şey yok. Senlik de bir şey yok. Yanlış spell girmenin kurbanı olmuşsun yani. En azından birini çıkarttık oradan, ana iyi oynadı. Tamam yetiştim tamam. Bundan sonra Rambo modu açtık. Seri seri tokatı koyuyoruz.
Whoever's they'd better be careful.
Kazanıyoruz. Hop. Gel oğlum sen de. Gel gel.
You almost missed Almost.
Gel gel oğlum gel. Hop bunu da tokatladık.
Oops.
Paket ettik bunu da.
Head.
Çok seri bir şekilde Leslie'ye de bir bakabiliriz ufaktan. Nice kanka.
Keep up.
Flash'ı gitti Leslie'nin, güzel. Ultimiz yoktu zaten. Ama bilmediği için direkt flash'ı bastı. Şurada biri olabilir mi? Tapa çıkıyorum. Turtle çıkıyor. Franco var mı oğlum bir şey? Önce şu küçüğü alacağım. Bu gerçekten çok önemli bu arada ya.
One of
İnsana bir özgüven veriyor bunu almak. Nehirde hız veriyor bir de sanırım bu. Evet. Veriyormuş. Biz başlamasak daha mı iyi olabilir buna bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Roger botta zaten. Tamam Bloom çıkıyor. Red'im gidecek zaten. Red'e gitmiyorum o yüzden. Alırlar tahminimce yürüyüp.
What's it like in other dimensions?
Red zaten çok önemli değil bizim için.
Might sound disappointing, but pretty much the same.
Ama bota baksan giden ölüyor. La gitmeyin. La gitmeyin, bırakın alsınlar kuleyi. Bir tane kule için neler yaptınız la orada.
Been searching for my brother across all the dimensions. Still, Space Cutter!
<laughs> Ya klasik MLBB. Herkes birbirine bok atıyor oyunda.
Oh, I am so bored. Could this space make
Hiçbir şey yok bende. Kes. Oğlum Suriyeliler bile bok atmayı öğrenmiş. Takıma gelen Suriyeli ananı sikim kim yazıyor. Çöp map yazıyor dün. Çok güldüm ya. Bir de yarı İngilizce yazıyor. Yarı İngilizce yarı Türkçe falan yazıyor. Çok komikler ya. Oğlum Paquito öldün lan. İğrenç bir pusucusun. İğrençsin Paquito. Hop. Zort.
Oops.
Pusma kanka.
The apple on your head.
Zortlattık valla. Yat oğlum aşağıya Paquito. Red var mı red? Aa küçüğünü alamadı. <laughs> Enayi küçüğü. Yaşasın. Keşke başka bir şey isteseydim.
What's it like in other dimensions? Might sound disappointing, but reset!
Neyse zaten W kötü yere gitti otomatik atınca. Adamlar da farkında. Sadece bota gidiyorlar.
I can smell it.
Botta buldular iki tane şamar oğlanını. Ver babam ver. Ver babam ver.
Not bad.
Smite de yok. Vallahi yakmaya öldü şey itemin. Ne yazmış? Bir şey yazdı. Akayı. Belli ki iki pireler. What the fuck bro. Çözmüşsün olayı. Smite yok. Bekleyin biraz. Oğlum çok kötü oynadım yine de kestim. Ne kadar bozuk arkadaşlar bakın. 10 yıldır elime bile sürmediğim hero ben bile oynayabiliyorum. O kadar bozuk yani.
1, 2, 3. Oh, shoot.
İnta öldün lan kanka. Ha? Hadi kanka ben de doğru gidiyorum. Gidiyorum. Hua!
Whoever's crossing me, they'd better be careful.
Biz bu oyunu kaybederiz. İçime doğdu bak. Kesin info arkadaşlar. Biz bu oyunu kazanırsak hiçbir şey bilmiyorum bu oyun hakkında ben.
Catch this! Reset!
Anca iki kişi olunca dal. Korkak it. Kardeşim sen de iki kişi olunca dal. Türkçe bilmiyorlar ya. Türkçe yazıyor. Türkçe.
Let's get this done quick. Got another mission in another dimension.
Dedim kral. Kral.
Zort. Smite. Oy nana. Baba helal. Helal lan size gençler. İşte bu. Akıyoruz akıyoruz. M4'te bu kadroyla oynuyorum oğlum. M5 pardon. M4 oynuyor. M5'e gidiyorum ben. Pusmayın itler. Kankamla beraber. Zort öldüm. Shutdown verdik. Fena büyük shutdown'u bu arada. Adama bir 900 gold vermiş miyimdir acaba? Ne kadar verdim tahminimce? Alfa! Pusmayan adam geldi. Geldi kafa kırıyor. İşte bu. İşte bu. Al lan. Alfa'ya. Oğlum bu adam yüz yüze savaşıyor. Yüz yüze. Bu adam makina ya. Uf, oğlum. Analar ne yiğitler doğuruyor. Şuraya bak. Bir Lesleycik varmış. Bir Lesleycik varmış. Ana kaça geldi. Kaç kaç. Aa! <laughs> Zort. Oğlum ezik misin lan? He? He? Ah lan kanka. Zorting ana. Kar sopası bitse ne kadar güzel olur var ya. Tadından yenmez. Sabah akşam içlerinde gezeriz. Var mı kardeşim bir hook? Misilleşmem var. Çok uzağa gitme. Dikkatli ol. Seviyorum seni. Franco. Ah be kanka. Hemen gidelim, uzaklaşalım buradan. Şaka. Geliyorum. Aa, zınk. Zınk. Aa, penta. Kardeşim manyak adam. Bu adam manyak. 20 kilo aldık arkadaşlar. Çok zor oyun. Van Van alır onu ya.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Şimdi onu elinden alacağım. Benim ismim gözüksün yukarıda. Ah Lord, ne zorluklarla kestim be.
How am I gonna get it through the portal? Ugh.
<laughs> Ya kanka koparttınız beni yemin ederim ya. Bir görüş ver oğlum. Gelin lan, Blues'unu alalım. Almayalım mı? Alalım lan, alalım lan. Blue alalım lan. Almayalım be kanka. Ha? Ben alabilir miyim? Hemen bir geri çekil atalım. Belki salarlar. Odam odam. Takım oyunu ruhu.
Let's kick some butts.
Hiçbir yere itmeden oyun oynuyoruz. Mid'den yani nasıl bitireceksek bu şekilde. Ben de bilmiyorum. Neyse ki çok güçlü olduğum için. Oh, what the fuck. Seni de dodge'larım. 20 kilo aldık. Oha. Nasıl? Bir vur. Bak tahminimce %47 damage'im var. Bu el bak. Tahmini koydum size. Açıyoruz. 41 kaybettik. Arkadaşlar yani bakayım, saat çok geç olmuş. Bu video asla yetişmez. O yüzden hani yükleyeyim. Tek part olsun. Yarın erkenden veya geceden çekeceğim. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Video bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın.